NTV Haber Merkezi'nden iyi sabahlar sayın seyirciler. Saatlerimiz 6'yı gösteriyor. Yeni bir günde yeni gelişmelerle bu sabahta 3 saat boyunca gündemin ayrıntılarını paylaşacağız. Güne başlarken haber turuyla başlıyor. Milli takım 2014'te Dünya Kupası için Brezilya'ya gitme şansını mucizelere bıraktı. Ay Yıldızlı takım dün akşamki kritik maçta Macaristan'la Şükrü Saraçoğlu stadında berabere kaldı. Eski milli futbolcu Fatih Akyel dün akşam kalp krizi geçirdi. Doktorları hayati tehlikeyi atlatan Akyel'e anjiyo yapıldığını ve tedavisine yoğun bakımda devam edileceğini söyledi. İstanbul'un 2020 olimpiyatlarına uygun olup olmadığını inceleyen uluslararası komite üyeleri dün akşam Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın verdiği yemekteydi. Başbakan üyeleri İstanbul 2020 olimpiyatları için hazır mesajını verdi. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin hafta sonu Bursa mitinginde vur de vuralım, öl de ölelim diyen kalabalığa verdiği onun da zamanı gelecek yanıtı yeni bir polemik başlattı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan dünkü grup toplantısında MHP liderine bu konu üzerinden yüklendi. Başbakan siyasi sorumluluk taşıyan insana böyle bir ifade yakışır mı dedi. Bahçeli'den ise sözlerimin sonuna kadar arkasındayım açıklaması geldi. Başbakan Erdoğan bugün partisinin Akdeniz bölgesi milletvekilleriyle çözüm sürecini konuşacak. Kahvaltılı toplantıya kadın ve gençlik kollarıyla belediye başkanları da katılacak. Amerikan Başkanı Barack Obama bir ilki gerçekleştirdi ve güvenliğini bir kadına emanet etti. 4000'den fazla ajanı 53 yaşındaki Julia Pierson yönetecek. Karardan sonra gizli servisin erkek egemen imajını yıkmak isteniyor yorumu yapıldı. İstanbul Beşiktaş'ta bir sürücü aracında yaylım ateşine tutuldu. Hayatını kaybeden şahsın yol verme meselesi yüzünden öldürüldüğü iddia edildi. Ancak polisin araçta yaptığı incelemede uyuşturucu madde ve silah rastlanması soruşturmayı derinleştirdi. Adana Ceyhan'da ilçe Milli Eğitim Müdürü ve bir grup öğretmen lise öğrencilerinin geliştirdiği güneş enerjili teknenin deneme seferinde mahsur kaldı. Öğrenci ve öğretmenleri kıyıya ip yardımıyla çekildi. Haber özetlerini aktardık. Şimdi ayrıntılara geçelim. Milli takım 2014'te Dünya Kupası için Brezilya'ya gitme şansını mucizelere bıraktı. Ay yıldızlı takım dün akşamki kritik maçta Macaristan'la Şükrü Saraçoğlu stadında berabere kaldı.
Ceza sahası içine son anda mükemmel uzanıdır. İkinci pozisyon direkt onun. Kalemizde inanılmaz, inanılmaz tehlikeyi atlattık. Nuri kullanıyor korneri. Birinci direğe doğru tek çubuk Kirali. Uzaklaştıramadı. Kaleme savunmadan döndü.
Macarlar kapandı. Savunma arkasına. İyi top ceza sahası içi. Şut pozisyonu dışarıya. Burak. Alper topu aldı. Alper mükemmel gitti. Alper ceza sahası. Alper olmadı mı? Olmadı, inanamıyorum. İnanamıyorum, olmadı. Tekrar Alper'e, sağ kanatta. Alper geriye çıkarttı. Nuri top sekti, kaleci kapattı Kirali. Kirali çıkıyor, kapatıyor. 3 kişiyle Macaristan savunmada dengeyi kurmak istiyor. Arda aradan bıraktı, Burak. Son anda müdahale var. Korner. Arda ceza sahası, Burak dokundu, gol! Kadıköy'de gol! Gol! Gol Burak attı. Semih sekti top. İnanılmaz bir gol yedik. İnanılmaz bir gol yedik. Böyle. Zalai. Onur çıktı. Pas Selçuk'tan. Hamit. Hamit. Kale. Kirali. Ducak.
Milli Takım Teknik Direktörü Abdullah Avcı, Macaristan önünde oynanan futbolun karşılığını alamadıklarını dile getirdi. Avcı, grupta şansımızın çok azaldığını ama son maça kadar kovalayacaklarını da ifade etti. Milli takımın dün akşamki maçıyla ilgili haberlere spor bölümünde daha geniş yer vereceğiz deyip siyasetin sıcak gündemine dönelim. Yeni polemik konusu MHP lideri Devlet Bahçeli'nin hafta sonu Bursa mitinginde vur de vuralım, öl de ölelim diyen kalabalığa verdiği onun da zamanı gelecek yanıtı. Başbakan Erdoğan grup toplantısında MHP liderine sert bir yanıt verdi. Bahçeli'dense geri adım yok.
Merak etmeyin, onun da zamanı gelecektir ifadesini kararlılıkla kullandım. Bugün de bu sözümün sonuna kadar arkasındayım.
Bir siyasi sorumluluk taşıyan insana böyle bir ifade yakışır mı?
Bursa mitinginde öl de ölelim, vur de vuralım sloganlarına onun da zamanı gelecek diyen MHP lideri Devlet Bahçeli'ye Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dan sert yanıt geldi.
Herkes bilsin ki yeri ve zamanı geldiğinde ne yapacağımız ve neyi göze alacağımız mutlaka görülecektir.
CHP lideri İmralı görüşmelerinin basına açıklandığı günden beri sessiz kalmayı tercih ediyordu. Ancak dün CHP lideri suskunluğunu bozdu. Kılıçdaroğlu, devlet bu süreç içinde hiçbir zaman meşru zeminin dışına çıkmayacaktı dedi.
Terör sorununun çözümü konusunda oluşturulması düşünülen Akil Adamlar Komisyonu'nun yararlı olacağı görüşünde. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ise komisyonda kadınlar da yer alacağı için akil adamlar yerine akil insanlar demek daha şık olurdu dedi. Bir öneri de BDP eş genel başkanı Demirtaş'tan geldi.
Teröre çözüm sürecinde oluşturulması planlanan Akil Adam Komisyonu siyaset gündeminin ilk sırasında. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, komisyonun faydalı olacağı görüşünde.
Senelerdir bu konularda fikir yürütmüş, düşünmüş, güzel şeyler yazmış insanlardan faydalanmak bu anlamda iyi olacaktır diye düşünürüm.
Komisyonun kriterlerini ise Başbakan Recep Tayyip Erdoğan açıkladı.
Hanımlar da bu işin içine dahil olacağına göre tabii akil insanlar ifadesi daha şık düşer. Bunun kurmanın kararını verdiğimizde de 780 bin kilometre kareyi kuşatacak bir adım atarız.
Bölgesel Kürt Yönetimi Başbakanı Neçirvan Barzani dün BDP Genel Merkezi'ni ziyaret etti. Barış sürecini desteklediklerini söyleyen Barzani, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın süreçteki tavrını takdirle karşılıyoruz dedi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul'un 2020 olimpiyatlarına uygun olup olmadığını inceleyen uluslararası komite üyelerine dün akşam bir yemek verdi. Başbakan üyeleri kimsenin şüphesi olmasın, İstanbul'da 2020 olimpiyatları için en ideal şartlar hazırlanır dedi. İstanbul 2020 olimpiyatlarını alırsa kente dev tesisler kurulacak. En dikkat çekici proje ise Haydarpaşa'ya yapılacak yeni stat.
İstanbul 2020 Olimpiyatları için yapılması planlanan dev tesislerden biri de Haydarpaşa'ya inşa edilecek. Olimpiyat tesislerinin yanı sıra Boğaz'ın hemen kenarına oyunların açılış ve kapanış seremonisinde kullanmak üzere dev bir stadyum inşa edilecek. 2020 için yapılacak tesislerden en çok dikkat çekeni Boğaz'a kurulması planlanan stadyum. Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç projenin detaylarını açıkladı.
Açılış ve kapanış seremonilerinin yapılacağı sökülebilir bir stadyum, kalıcı bir yapı değil, sadece sökülebilir yapı olarak dizayn edilen bir açılış ve kapanış seremonilerine yönelik olarak dizayn edilen bir karşı kıyıda bakıldığında Avrupa'yı görebileceğiniz biçimde Haydarpaşa bölgesinde tasarlanan bir yapı var.
Konstrüksiyondan yapılacak, 70 bin kapasitesi olacak ve olimpiyat oyunları sırasında İstanbul'un çehresini değiştirecek. Olimpiyat oyunları bitince de sökülecek.
Limanın olduğu, Haydarpaşa Limanı'nın olduğu.
İstanbul 2020 olimpiyatları için Madrid ve Tokyo ile yarışıyor. Olimpiyatların hangi şehirde yapılacağına 7 Eylül'de karar verilecek.
İstanbul-Bursa arası ulaşım deniz uçaklarıyla yaklaşık 20 dakikaya düşürülecek. Bir süredir deneme uçuşları yapılıyordu. 1 Nisan'da seferlere başlanacak.
Otobüsleriyle süre yaklaşık 1,5 saate düşmüştü. Şimdi deniz uçaklarıyla süre 20 dakikaya kadar düşüyor. Şimdi bu uçağı daha yakından tanımak için ilk seferine katılıyoruz. Gazeteci arkadaşlarımızla birlikte deneme seferine katılıyoruz. Biraz önce Haliç'ten havalandık ve şu sıralarda İstanbul Boğazı üzerindeyiz. Nefis bir manzara var. Tabii ki bu bir deniz uçağı olduğu için iç hacmi daha küçük ve gürültüyü daha fazla hissediyoruz. Uçağın yolcu kapasitesi ise 18 kişi. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşım halkalarından biri olan deniz uçaklarıyla gidiş dönüş her gün 4 sefer yapılacak.
Talepler doğrultusunda bu sefer sayıları artırılacak ve
İsrail'in Türkiye'den özür dilemesi siyaset gündemindeki yerini koruyor. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül gelişmeyi İsrail'in gerekeni yapmış olmasından memnuniyet duyuyoruz sözleriyle değerlendirdi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan verilen sözlerin takipçisi olacaklarını söyledi. Muhalefet ise özüre kuşkulu yaklaşıyor. Arap Birliği zirvesinde dün bir ilk yaşandı. Suriye muhalefeti ilk kez ülkenin meşru temsilcisi olarak zirveye katıldı. Ama Suriye muhalefeti ilk zirvede umduğunu bulamadı. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Arap Birliği zirvesi için bulunduğu Katar'da Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud'la yaptığı görüşme esnasında bir sürprizle karşılaştı. Somali'nin Doha Büyükelçisi Davutoğlu'nun eski öğrencisi çıktı. Krizlerle boğuşan Kıbrıs Rum kesiminde bu kez öğrenciler sokaktaydı. Avrupa Birliği ve IMF'nin kurtarma paketini protesto ettiler. Evet, gündemin ayrıntılarına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Trafikteki duruma bir bakalım şimdi de. İstanbul trafiğini aktardık. İlerleyen saatlerde İzmir ve Ankara'da gelecek. Kısacık bir ara verelim. Aranın ardından devam edeceğiz. Spordan gelişmeler böyleydi. Ekonomi cephesine de kısaca bir göz atalım. Endeks aldı. Ekonomi cephesindeki rakamlar da böyleydi. Kısacık bir ara verelim. Saat başında birlikteyiz. Ve trafikteki son duruma bakalım. Ardından hava durumunun ayrıntılarını paylaşacağız. İstanbul geneliyle başlayalım. Evden çıkmak üzere olan izleyicilerimiz için hemen. Ve İstanbul, Ankara, İzmir'in hava durumuna taşıyalım ekranlara. İstanbul'da öğleden sonra rüzgarın karayele dönmesiyle yağmur kuvvetlenecek ve hava soğuyacak. Sıcaklık 12 derece. Ankara'da yağmurun şiddeti hafif, sıcaklık 14 derece ama kuzeyden esen rüzgar üşütecek. Yağmur İzmir'de de şiddetli değil ancak lodos çok sert, sıcaklık 15 derecenin altında hissedilecek.
Özden Erkuş'a teşekkür ediyoruz. Gündemin önemli başlıklarına aktarmaya geri döneceğiz. Evden çıkmak üzere olan izleyicilerimiz için İstanbul, Ankara ve İzmir'deki trafik durumuna bakacağız. Bir kez daha İstanbul'la başlıyoruz. Yoğunlaşan trafiği İstanbul, Ankara ve İzmir'deki trafik durumunu aktardık. Gündemin ayrıntılarına kaldığımız yerden devam edelim. Milli takım 2014'te Dünya Kupası için Brezilya'ya gitme şansını mucizelere bıraktı. Ay haber özetlerinde de aktardık. Trafikte tartıştı, kurşun yağdırdı. Etiler'de plakası belirlenemeyen aracın sürücüsü başka bir sürücüyle tartıştı, aracı ateş açtı. Olayda ağır yaralanan Erhan Hastürk yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Etiler'de trafik cinayeti başlığıyla yer almış. Yine bu konunun ayrıntılarını da internet sitesinin ilk sayfasından ulaşabilirsiniz. Ve Fatih Akyel kalp krizi geçirdi. Eski milli futbolcu Fatih Akyel kalp krizi geçirdi dedik. Haberlerimize de az önce verdik ve kaldırıldığı hastanede müşahede altında tutulan Akyel'in sağlık durumunun iyi olduğu bilgisi de geldi. Kalp krizi geçirdi başlığıyla Fatih Akyel'in sağlık durumuna ilişkin bilgiler de yine NTV MSNBC'nin ilk sayfasında. Ve Edirne'de bugün boşanma davası olan emekli polis hemşire olan eşini çalıştığı hastanenin bahçesinde tabancayla vurarak öldürdü. Diğer gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. İstanbul Kadıköy'de bir binada çıkan yangında mahsur kalan yaşlı adamı polis ekipleri kurtardı. Fikirtepe Mahallesi Hızır Bey Caddesi üzerindeki evde 5 sıralarında yangın çıktı. Boşaltılan binada yaşayan 72 yaşındaki Şaban Çelik alevler arasında kaldı. Okul kantinleri için yeni kriterler yürürlükte. Öncelikle hedef okul çalışanlarının hijyen koşulları. Ayrıntıları Gıda, Sağlık ve Milli Eğitim Bakanları birlikte verdi. Sırada BBC Türkçe Servisi'nin gözünden İngiltere basını var. NTV Meteoroloji Editörü Gökhan Abur bir kez daha bizlerle birlikte. Hemen dönelim, günaydın diyelim. Tekrar hoş geldiniz Sayın Abur.
Günaydın.
Yağmurlar başladı, soğuklar artıyor dedik. Hemen sözü size bırakalım ve dinleyelim.
Evet. Uydu görüntüsünde gördüğünüz
Gökhan Abur'a teşekkür ediyoruz. Yarın sabah tekrar bizlerle birlikte olacak. Kısa bir ara verelim. Saat başında haber merkezi kuşağıyla tekrar birlikteyiz.